お前はもう死んでいる。
ŞOK ŞOK.
Milaszzers TV'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün sizlerle çok önemli bir yurt arkadaşı olan Salih Bey'i Salih Bey, size bir sorumuz var.
Röportaj mı var lan burada?
Sizce yurttaki gizli gay kim?
Vallahi benim duyduğum Metin'in oğlu Ahmet Hurşit dedi.
Ta kendisi ben oluyorum. Evet.
<laughs> Ama başka bilmiyorum.
Evet. İddiasına göre benmişim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet Recep Bey, size çok kritik bir sorumuz var.
Davayı kazandık abi.
Tebrik ederiz bu arada. Kulağımızı aldık. Memnun olduk adınıza.
Bu adam gay.
Sizce yurttaki gizli gay kim?
Aşikar gayler var.
Furkan Yıldız.
Boş ver.
Peki isimlerini öğrenebilir miyiz acaba?
Çok FETÖ'cü sorularına benziyor bunlar.
FETÖ'cüsün sen.
Evet arkadaşlar, Furkan Bey'i de yakaladık. Sayın Kobra Furkan. Sizce yurttaki gizli gay kim? <laughs> Furkan Bey gizli.
Hece değil mi bu amına koyayım?
Teşekkür ederiz Furkan Bey. İyi akşamlar.